Doğu Anadolu bölgesi Türkiye'nin doğusunda yer aldığı için yönünden dolayı bu ismi almış bölgemizdir. Doğu Anadolu bölgesi diyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer bölgelerde olduğu gibi öncelikle yine bölgenin bölümlerinden başlayacağız. İç Anadolu bölgesinde olduğu gibi Doğu Anadolu bölgesini de 4 bölüme ayıracağız. Bölümlerimizin isimleri şöyle: Erzurum Kars bölümü. Bir diğer bölümümüz Yukarı Murat. Bakın yine akarsulardan ismini alıyor. Murat Nehri'nden alıyor. Yukarı Murat Van bölümü. Bir diğer bölümümüz Yukarı Fırat bölümü. Son bölümümüz ise Hakkari bölümü. 4 tane bölümümüz var Doğu Anadolu bölgesinde. Şimdi buralarda hangi il merkezleri bulunur? Öncelikle onları söyleyeceğiz. Erzurum Kars bölümünde isminden de anlaşılacağı üzere arkadaşlar Erzurum Kars illeri yanı sıra Ardahan ve Iğdır illeri Erzurum Kars bölümünde bulunur. Yukarı Murat Van bölümünde Van ilinin yanı sıra Muş ve Ağrı illeri de Yukarı Murat Van bölümünde bulunuyor. En geniş alana sahip olan bölgenin bölümü Yukarı Fırat'tır. Yukarı Fırat'ta Elazığ, Malatya, Bingöl, Bitlis, Erzincan, Tunceli illeri yer alıyor. Hakkari bölümünde ise iki ilimiz var. Hakkari ve Şırnak illeri de bu bölümde yer alıyor arkadaşlar. Şimdi bölgenin bölümlerini yazmış olduk. Bir kez daha tekrar edelim. Erzurum Kars bölümü, Yukarı Murat Van bölümü, Yukarı Fırat bölümü ve Hakkari bölümü olmak üzere 4 bölümde inceleyeceğiz Doğu Anadolu bölgesini diyoruz. Şimdi arkadaşlar burayı sileceğiz. Siz bunları kaydederken kaydedin öncelikle. Biz bu dersi işlerken bölümlerin isimlerini kullanacağız. İllerin isimlerini yer yer kullanacağız. Bölüm dediğimiz zaman siz hangi illerden bahsettiğimizi anlamış olacaksınız. Şimdi bölümlerini yazdıktan sonra arkadaşlar hemen yer şekillerinden devam ediyoruz. Çünkü Doğu Anadolu bölgesinin en önemli özellikleri yer şekilleri bölümünde incelenecek. Diğerleri zaten iklimi de, bitki örtüsü de, sanayi faaliyetleri de, nüfusu da hep bu yer şekillerinden etkilenir. Onun için en önemli konumuz burada yer şekilleri konusu arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgesi için söyleyeceğimiz ilk şey şu olacak arkadaşlar. Türkiye'nin en yüksek, bakın en yüksek ve dağlık bölümüdür Doğu Anadolu bölgesi. Yüksek olduğu için arkadaşlar fiziki haritada Doğu Anadolu bölgesi koyu kahverengi ile gösterilir genelde. Bu yükseltisinin fazla olduğunu gösterir. Hem dağlık bir bölgedir, aynı zamanda yüksek bir bölgedir. Yani deniz seviyesinden en yüksekte olan bölgemiz Doğu Anadolu'dur. Bu nedenle fiziki haritada arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda genelde rengin koyu kahve olduğunu görürüz. Bu da yükseltisinin fazla olduğunu gösterir. Dağlık bir bölgedir dedik. Genel olarak şu dağlar yer alıyor arkadaşlar. Kuzeyinde, kuzey bölümünde yani Karadeniz tarafında Kop, Köse ve Allahu Ekber dağları. Orta kesiminde burada arkadaşlar Munzur, Murat, Karasu, Aras dağları yer alıyor. Güneyinde ise Hakkari tarafında ise yer alan dağların isimleri Hakkari'de Cilo, Buzul, Sat Dağı gibi yüksek dağlar yer almaktadır diyoruz. Genel olarak dağlık bir bölge olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dağlar, yüksek dağlar yer alıyor bölgede. Dağlık bir bölge olmasının yanı sıra arkadaşlar burada bir de volkanik dağlarımız var. İç Anadolu bölgesinde olduğu gibi Doğu Anadolu bölgesinde de volkanik dağlar önemli yer tutar. Türkiye'de daha önce İç Anadolu bölgesini işlerken söylemiştik. Hem İç Anadolu hem Doğu Anadolu volkanik dağların yaygın bulunduğu bölgelerdir demiştik. Volkanik dağlarımız da şunlardır. Lütfen isimlerini kaydedin. Daha önce bunları dağ oluşumu konusunda işlemiştik ama tekrar tekrar etmiş olalım. Örneğin bölgenin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı volkanik bir dağdır. Bunun yanı sıra Van Gölü çevresinde bulunan Nemrut Dağı volkanik bir dağdır. Bunun dışında Tendürek Dağı ve Süphan Dağı da bölgenin volkanik dağları arasında yer alır. Tabi aktif volkan olmamalarına rağmen bölgede volkanik dağlar genel olarak geniş yer tutar diyoruz Doğu Anadolu'da. Bir İç Anadolu, bir Doğu Anadolu. Bu iki bölgeyi unutmuyoruz. Volkanik dağlar açısından fazlaca volkanik dağın bulunduğu iki bölgedir diyoruz. Peki bölgenin yüksek ve dağlık olması nelere sebebiyet verir? Şunu hemen şöyle çekiyoruz. Yüksek ve dağlık olduğu için arkadaşlar bu bölgede ulaşım güçlüğü yaşanır diyoruz. Ulaşım zordur yani.
Ulaşım güçlüğü yaşanır diyoruz. Bölgenin özellikle kuzey-güney yönünde ulaşımda büyük sıkıntılar vardır. Bakın doğu-batı yönünde değil. Dağlar doğu-batı yönüne uzandığı için Türkiye'de genel olarak doğu-batı yönlü ulaşımda çok zorluk yaşanmaz. Asıl problem bizde kuzey-güney yönlü ulaşımdır. Doğu Anadolu'da da kuzey-güney yönlü ulaşımda özellikle büyük güçlük yaşanır. Bunda geçitler kullanılır. 3 tane önemli geçit ismi yaşıyoruz. Ulaşım güçlüğü yaşanır ve şu geçitler kullanılır. Kuzey-güney yönlü ulaşımda Pülümür, Karlıova ve Sakal Tutan geçitleri Doğu Anadolu bölgesinin önemli geçitleridir diyoruz. Kuzey-güney yönlü ulaşımda kullanılan. Yer şekilleri engebeli olduğu için ulaşım güçlüğü yaşanmasının yanı sıra arkadaşlar tarım alanları bölgede genelde dağlık ve engebeli arazi fazla olduğu için tarım alanları dardır diyoruz. Yine engebeli arazi olduğu için İç Anadolu bölgesinde de bahsetmiştik. Gerçek alan ile iz düşüm alanı arasındaki fark fazladır. İç Anadolu bölgesi düz olduğu için orada ne demiştik? Gerçek alan ile iz düşüm alanı arasındaki fark azdır demiştik. Ama burası dağlık ve engebeli bir bölge olduğu için gerçek alanı ile iz düşüm alanı arasındaki fark burada fazladır diyoruz. Genel olarak 3 tane madde yazdık. Tekrar edelim bakın. Yüksek dağlık ve engebeli bir bölge olduğu için ulaşım güçlüğü yaşanır. Kuzey-güney yönlü ulaşımda Pülümür, Karlıova, Sakal Tutan gibi geçitler kullanılır. Genelde ulaşım doğu-batı yönlü yapılır. Bu nedenle, çünkü dağların uzanışı da doğu-batı yönlüdür. Yine dağlık olması sebebiyle tarım alanları dardır diyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra gerçek alanı ile iz düşüm alanı arasındaki fark da bu bölgede fazladır. Düz bölgelerde azdır, dağlık bölgelerde fazladır. Onun için Doğu Anadolu bölgesinde de bu fark fazladır diyoruz. Özellikle arkadaşlar dağlar konusunda da şu 4 dağı, volkanik dağları lütfen unutmayalım. Diğer dağların isimleri pek sorulmayabilir ama özellikle volkanik dağlar karşınıza fazlaca çıkar. Onun için volkanik dağlarını unutmuyoruz. Dağların yanı sıra arkadaşlar bölgede özellikle Kuzeydoğu Anadolu'da önemli platolar var. Bunlar Erzurum, Kars ve Ardahan platolarıdır. Bunlara da şöyle denir arkadaşlar. Bunlar volkanik dağlardan çıkan lavlarla oluştuğu için Erzurum, Kars, Ardahan platoları volkanik plato olarak bilinir. Çünkü volkanlardan çıkan lavların oluşturduğu geniş düzlüklerdir. Bu platolara volkanik plato adı veriyoruz. Bunun yanı sıra arkadaşlar tektonik ovaların yaygın olarak bulunduğu bölgedir. Tektonik ovalar nerede oluyordu? Genelde fay hatlarını takip eder tektonik ovalar.
Fay hatları üzerinde, kırıklı araziler üzerinde bulunan ovalara tektonik ova diyoruz. Doğu Anadolu bölgesinin neredeyse tamamı bu faylarla kaplıdır. Onun için tektonik ovalar yaygın olarak bulunur. Bu bölgede özellikle arkadaşlar Elazığ, Malatya, bunun yanı sıra Muş, Bingöl, Karlıova, Pasinler Ovası gibi ovalar Doğu Anadolu bölgesinde bulunan tektonik ovalardır diyoruz. Lav platoları var Erzurum, Kars, Ardahan gibi. Bunun yanı sıra fay hatlarını takip eden hem Kuzey Anadolu fay hattının uzantısı hem de Güney Anadolu fay hattının uzantısını takip eden Karlıova, Pasinler, Elazığ, Malatya, Muş, Bingöl gibi tektonik ovalar vardır. Bir şey daha tekrar edeyim arkadaşlar. Depremle alakalı soru gelirse en son Van depremini de hatırlıyorsunuz. Doğu Anadolu bölgesinin büyük bir kesiminden fay hattı geçer. Onun için çoğu yeri birinci derecede deprem bölgesidir. Türkiye tarihinde olan en büyük depremler de bu bölgede olmuştur. Örneğin Erzurum, Erzincan depremleri, en son olan Van depremleri gibi çok şiddetli depremlerin olabildiği bir bölgedir diyoruz. Doğu Anadolu bölgesi. Şimdi arkadaşlar yer şekillerini şöyle devam edeceğiz. Göllerine, akarsularına bir bakacağız. Göller dendiği zaman arkadaşlar ilk aklınıza gelecek olan şudur. Bu bölgede bu Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü ve onun yanında bulunan küçük irili ufaklı volkanik set gölleri yaygın olarak bulunur. Bakın bölgedeki volkanik dağları yazdık. Ağrı Dağı, Süphan Dağı, Nemrut Dağı ve Tendürek Dağı bölgenin önemli volkanik dağlarıdır. Bunlardan çıkan lavların oluşturduğu volkanik ve volkanik set gölleri bölgedeki en önemli göllerdir. Özellikle Van Gölü çevresindeki göller volkanik set gölleridir çoğunlukla. Bunların isimlerini yazacağız. Şimdi göller dendiği zaman arkadaşlar öncelikle neye bakacağız? Volkanik set gölü. Öncelikle volkanik set. Örneğin arkadaşlar Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü, Nemrut Dağı'ndan çıkan volkanların vadinin önünü kapamasıyla oluşmuş bir volkanik set gölüdür. Aynı zamanda tektonik özelliğinden dolayı karma olarak da bilinir. Hem tektonik hem volkanik set ama çoğu kaynakta volkanik set olarak kabul edilir. Van Gölü'nün yanı sıra arkadaşlar bölgede bulunan Erçek, Nazik, Haçlı, Balık gölleri, bunların tamamı volkanik set gölleridir. Şimdi şunu da ekliyoruz. Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölüdür. Aynı zamanda volkanik arazide oluştuğu için yine Van Gölü'nün suları nasıldı? Sodalıdır diyoruz. Bakın Van Gölü Türkiye'nin en büyük gölü, volkanik set gölü ve suyu tatlı değil arkadaşlar. Dışa akışı olmadığı için. Çünkü bunlar da kapalı havzada yer alan göllerdir. Onun için sodalıdır suyu diyoruz volkanik arazide olduğundan, araziye bağlı olarak. Bunlar dışında arkadaşlar volkanik set gölü dışında volkanik göl olarak, bakın set olmayan doğal olarak oluşmuş volkanik göl olarak da Nemrut Gölü'nü yazacağız. Nemrut Gölü volkanik set değildir, volkanik göldür. Bunun dışında arkadaşlar bölgede yer alan Hazar Gölü ise tektonik bir göldür diyoruz. Şöyle tekrar edersek, öncelikle volkanik setleri yazdık. Van Gölü, Erçek Gölü, Nazik, Haçlı ve Balık Gölleri bölgede bulunan volkanik setlerdir. Nemrut Gölü bölgede bulunan volkaniktir, set değil, volkanik göldür. Bölgede bulunan Hazar Gölü ise tektonik göldür diyoruz. Bunlar dışında arkadaşlar bir de akarsularına bakacağız. Bölgenin akarsuları açısından zengin bir bölge. Türkiye'nin en büyük akarsuları. Daha doğrusu Kızılırmak dışında Türkiye'nin dışarıya giden akarsuları var. Fırat ve Dicle nehirleri. Bunun dışında Aras ve Kura nehirleri. Bunlar kaynağını Doğu Anadolu bölgesinden alıyorlar. Akarsular dediğimiz zaman ilk olarak şunları yazacağız. Fırat, Dicle, Aras, Kura, Fırat'ın kolu Murat ve Karasu. Bunlar önemli akarsulardır bölgede yer alan. Bu akarsuların arkadaşlar genel olarak hidroelektrik potansiyelleri yüksektir. Bakın burası çok önemli. Bu akarsuların genel olarak hidroelektrik potansiyelleri yüksektir. Özellikle Fırat ve Dicle üzerine bir sürü baraj kurulmuştur. Biliyorsunuz Fırat üzerinde Atatürk Barajı, Keban, Karakaya gibi, Dicle üzerinde Kral Kızı, Deve Geçidi gibi barajlar var. Bunların bu akarsular üzerinde kurulmasındaki temel neden bu akarsuların hidroelektrik potansiyellerinin yüksek olmasıdır. Neden yüksektir bunların hidroelektrik potansiyeli? Diyoruz ki arazi engebeli. Yani arazi engebeli olduğu için eğim fazla. Eğim fazla olduğu için bu akarsuların akış hızı yüksektir. Akış hızı yüksek olduğu için de hidroelektrik potansiyelleri fazladır.
Tekrar söylüyorum, bakın arazi engebeli olduğu için biraz önce söyledik, genel olarak yer şekilleri engebelidir. Yatak eğimi akarsuların fazladır. Yatak eğimi fazla olduğu için akış hızı yüksektir. Akış hızı yüksek olduğu için akarsu hızlı aktığı için bu akarsuların hidroelektrik potansiyelleri fazladır. Onun için bu akarsular üzerine genel olarak barajlar inşa edilmiştir elektrik enerjisi üretiminde kullanılmak için. Bunun dışında arkadaşlar bu akarsularla alakalı bir diğer madde, bu akarsuların genel olarak arkadaşlar akımları ilkbaharda artar. Bunun nedeni ise arkadaşlar ilkbaharda fazla yağış aldığı için değil, Doğu Anadolu bölgesinde kar yağışı fazla olduğu için bu karların eridiği dönemde, yani ilkbahar aylarında akarsulardan akımı yükselir. Yani su miktarı artar. Bunu diyoruz ki yağışa bağlamıyoruz, bunu kar erimelerine bağlıyoruz. İlkbahar aylarında ve yaz başlarında kar erimelerine bağlı olarak bu bölgede bulunan akarsuların akımları artmaktadır diyoruz. Bölgenin en önemli akarsularını da yazmış olduk. Fırat, Dicle, Aras, Kura ve Murat bölgenin önemli akarsularıdır dedik.